Herkese merhaba. Bugün size Bozkır Tarihinin Meseleleri dersinde e, Kavimler Göçü ve Haçlı Seferleri ile beraber Orta Çağ'ın en önemli üç olayından biri olarak kabul edilen Türklerin İslamiyet'i e, kabulü konusunu anlatacağım. E, bu sunumda öncelikle Maverannehir'in etnik ve siyasi yapısından, e, Türklerle Araplar arasındaki ilk münasebetlerden, e, daha sonra Türgişlerle Hazarların e, Arap ordularıyla mücadelesinden, e, Abbasilerin iktidara e, gelişinden ve e, İslamiyet'in İdil Bulgarları tarafından e, kabulünden söz edeceğim. E, Araplarla Türkler coğrafi mekan itibariyle e, birbirleriyle komşu olmadıkları için e, İslamiyet öncesinde aralarında doğrudan bir ilişki söz konusu değildi. E, fakat Araplar Türkleri tanıyorlardı. E, bunu nereden biliyoruz? E, İslamiyet öncesi e, şiirlerin bazılarında e, Türklerin e, Türkleri konu edinen bazı şiirler e, bulunuyordu. Bunun yanı sıra e, Hazreti Muhammed'in Türk çadırında istirahat ettiği ve Türklere dair bazı hadislerin e, varlığından söz edilir. E, bunların doğruluğu her ne kadar kesin olmasa da Arapların Türkler hakkında fikir sahibi olduklarını göstermeleri açısından önemlidir diyebiliriz. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra e, halifeler hızlıca fetih hareketlerine başlamışlardır. Özellikle Hazreti Ömer döneminde İslam devletinin sınırları bir hayli e, genişlemiştir. E, Bizans Yermük Savaşı'nda e, ağır bir darbe alırken e, Sasaniler de altı yüz otuz yedide Kadisiye Savaşı'nda, altı yüz kırk ikide de e, Nihavend Savaşı'nda e, bozguna uğramıştır ve e, Sasaniler e, yıkılmıştır. Böylece İran'ın kapıları e, Arap ordularına tamamen açılmıştır diyebiliriz bu Nihavend Savaşı ile beraber. Hatta e, fetihlerin fethi olarak e, kabul edilir bu Nihavend Savaşı'nın. Ee, şimdi Maverannehir üzerinde biraz, Maverannehir'den biraz bahsetmek istiyorum. Buranın e, etnik ve siyasi durumu hakkında. E, çünkü tartışmalar biraz da burayla alakalıdır. Yani e, İslam orduları Horasan'a ve Maverannehir'e geldikleri zaman, özellikle Maverannehir'de e, kimlerle karşılaştılar, kimlerle mücadele ettiler? Bunu bilmek bağlamında e, biraz bahsetmek istiyorum. E, çünkü kimilerine göre burada e, tamamen İranlılar yaşarken kimilerine göre ise burası tamamen Türkler tarafından meskun idi.
Ee, İslam tarihçileri ve coğrafyacıları tarafından e, Ceyhun Nehri'nin kuzeyinde ve doğusunda kalan bölgeye Maveraünnehir denilmiştir. Bu isim nehrin öte tarafında kalan bölge anlamına gelmektedir. Maveraünnehir bölgesi kabaca e, dört bölgeden oluşmaktadır. Merkezde Soğdiana bulunmaktadır. Buhara ve Semerkant e, gibi şehirler de e, buraya aittir ve burası tarım ve önemli tarım ve e, ticaret merkezleridir ve oldukça da zengindir. İkincisi ise Soğdiana'nın batısında bulunan Eski Hive bölümüdür. E, Ceyhun'la Aral e, Gölü'nün birleştiği delta bölgesi üzerinde yer alır burası. Üçüncüsü ise Çağlayan ile Huttal'ın e, Huttal'ı kapsayan güney bölgesidir. E, dördüncüsü ise Fergana ile Şaş bölgelerini kapsayan kuzey bölgesidir. E, Maveraünnehir'de Arap fetihlerinden önce kuvvetli yani merkezi bir idare söz konusu değildi. Burası şehir devletleri tarafından yönetiliyordu ve buranın yöneticileri ise önde gelen asilzadelerdendi. Ortada bir devlet dini de yoktu. E, çeşitli dinler burada vardı. Ancak çoğunlukla e, hakim olan dinler Budacılık ve Maniheycilikti. E, aynı zamanda İran'da yasak olan dinler, dinler de Maveraünnehir'de e, bulunuyordu. Yani dini bir çeşitlilik ya da e, dini bir hoşgörünün e, söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Araplar bölgeye geldikleri zaman hem merkezi bir otorite e, bulmadıkları gibi e, bu şehir devletleriyle e, çatıştıklarını da gördüler. Yani bunların arasında bir mücadele olduğunu da gördüler. Bunlarla karşılaştılar. E, Barthold'un bu konuyla ilgili şöyle bir tespiti var. Diyor ki Bart- Barthold, Arapların karşılaştıkları devamlı olarak birbirleriyle çatışan çeşitli küçük emirlikler, cesur fakat tamamen teşkilatsız silahşörler sınıfıydı. Bu şartlar altında mücadelenin sonucunun ne olacağı belliydi. Hatta Arapların zafer kazanmalarında yerlilerin yardımları bile olmuştur. Peki Arapların orta, e, muhatap oldukları Orta Asyalılar e, kimlerdi? E, kimileri Türk varlığını tamamen inkar ederken kimileri de Horasan ve Maveraünnehir'in o dönemde tamamen Türk yurdu olarak kabul ediyorlardı. E, tarihçi Hamilton Gibb'e göre e, bizleri bu noktada e, İslam kaynakları yanıltmaktadır. Ona göre e, Doğu'nun İranlı olmayan tüm halkları için e, Türk kelimesi kullanılarak Arapların e, Maveraünnehir'deki düşmanlarının Türkler olduğu izlenimi vermektedir bu kaynaklar. Fakat ona göre e, yaklaşık yedi yüz yirmi yılına kadar Araplara karşı direnenlerin neredeyse tamamı e, İranilerdi.
E, ona göre ikinci e, yanıltıcı nokta ise fetihleri sadece inanç için yapılmış savaşlar gibi yorumlanmasıydı. E, yani burada inancın yanı sıra e, siyasi ve özellikle de iktisadi faktörlerin de göz önünde bulundurulması gerektiğini ifade ediyor. E, şunun altını çizmemiz gerekiyor ki e, Maveraünnehir'deki e, halkın egemen olan halk İranilerdi. Yani nüfusun çoğunluğu İranlılarken e, burada Türk yöneticiler de bulunuyordu ve dolayısıyla burada e, Türk e, kökenli e, halklar da yaşıyorlardı ancak e, çoğunlukta değillerdi. Yani dolayısıyla e, Araplar bölgeye geldiklerinde e, Gibb'in de söylediği gibi çoğunlukla İranlılarla muhatap oldular ki zaman zaman Türklerin e, bu duruma e, müdahil olduklarını görüyoruz. Türgişlere kadar herhangi bir sistemli bir Türk e, mukavemeti söz konusu olmayacaktır. E, Türklerle Araplar arasındaki e, münasebetlerin başlangıcı da aslında üçüncü Yezdigert'le olmuştur. Son e, Sasani Şahı Arap ordularının önünden kaçarken son bir direniş için Türklerden, Ferganalılardan ve Soğutlulardan yardım istemiş ve e, bu birleşik kuvvetler Merv'de, e, Merv şehrinde e, İslam ordularıyla karşı karşıya geldiler. Ancak e, herhangi bir savaş olmadı. Arap orduları geri çekildi. E, böylece Türklerle Araplar arasında e, mücadeleler, e, münasebetler daha doğrusu ilişkiler e, başlamış oldu. E, şimdi kabaca altı yüz elli iki senesine geldiğimizde e, Herat, Nişabur, Serahs, Belh ve Toharistan'ın fethiyle tüm Horasan ve e, Afganistan'ın kuzeyi ile batısı da İslam orduları tarafından fethedilmişti, ele geçirilmişti. Bunlar Hazreti Ömer döneminde gerçekleştirilmişti. Ee, onun başlattığı bu fetih hareketleri Hazreti Osman zamanında da kısmen devam etmiş. Fakat e, onun hilafetinin ileriki yıllarında baş gösteren dahili sorunlar ve e, en nihayetinde halifenin isyancılar tarafından öldürülmesi e, mevcut kargaşayı e, daha da arttırmış ve bu durum e, ister istemez e, fetih hareketlerini de etkilemiştir. E, Toharistan hükümdarı da e, İslam devletinde baş gösteren bu kargaşayı fırsat olarak bilmiş ve e, Araplar tarafından ele geçirilen toprakların büyük bir kısmını geri almıştır. İslam devletindeki bu karışıklık e, Hazreti Ali e, döneminde de aynı şekilde devam etmiştir. E, Muaviye bin Ebu Süfyan iktidarı ele geçirip e, Emevi hanedanını kurduğu zaman Emevi yönetimindeki Araplar e, artık e, Orta Asya meselesiyle yeniden ilgilenmeye başladılar. Yeniden buraya ilgi göstermeye başladılar.
O dönemde Orta Asya'nın e, güneyindeki, yani bu Maverannehir'deki e, şehir devletlerinin yardım isteyebileceği bir Türk gücü bulunmuyordu. E, Batı Göktürk Kağanlığı Tung Yabgu'nun e, altı yüz otuz, altı yüz otuzda e, öldürülmesinden sonra e, bir daha toparlanamadı. E, Türgişler de yedinci yüzyılın sonlarına doğru e, bir güç olarak ortaya çıktılar. Fakat e, bu da çok uzun süreli olmadı. Ee, İstemi Yabgu'nun e, yönetimi altında bulunan boylardan biri de Onoklardı. Ancak daha sonra e, Onokların Çin'in de etkisiyle e, devlete olan bağlılıklarının zayıflamasıyla e, Kaan e, Onokları ikiye böldü. Ülkenin doğusunda başlarında birer çür bulunan beş Tolu kabilesi ve batısında başlarında birer erkin bulunan beş Nu Çipi boyu yer alıyordu. İşte Türgişler de bu Tolu boyunun e, içerisinde yer alıyorlardı. E, Doğudaki Göktürk Devleti altı yüz seksen ikide ikinci defa bağımsızlıklarına kavuştular. Fakat e, bu sırada e, Batı Türkleri dağınık halde yaşıyorlardı. E, zamanla e, güçlenen Türgişler Batı'da dağınık halde yaşayan bu Türkleri ve e, Onoklar da dahil olmak üzere Türk boylarını bir araya getirdiler e, ve kendi devletlerini kurdular. E, bu devlete e, Sarı Türgiş Devleti denildi. Göktürklerle Türgişler arasındaki mücadeleyi ve daha sonra toparlanan Türgişlerin Araplarla olan mücadelesini birazdan anlatacağım. Emeviler dönemindeki ilk faaliyet Basra valisi Ziyad bin Ebihi tarafından başlatıldı. Onun yönetimine girinceye kadar Horasan'da düzenli bir Arap ilerleyişi söz konusu olmadı. Ziyad başlangıçta burayı Arap kabileleri, kabile reisleri arasında bölüştürmek istemiş fiilen, ancak e, bunun yaratacağı tehlikeyi e, fark ettiği için bu uygulamadan bir süre sonra vazgeçmiştir. Onun yaptığı önemli faaliyetlerden biri de Merv şehrini ordugah haline getirmesidir. Ee, onun döneminde e, fet, onun dönemindeki fetih hareketleriyle Arapların gücü e, bir süre e, Ceyhun Nehri'nin İran yakasındaki topraklara yerleşti ve böylece e, Soğdiana'nın ele geçirilmesi için bir zemin hazırlanmış oldu. E, yine Ebihi'nin e, önemli faaliyetlerinden biri de beş garnizon şehrine yaklaşık elli bin e, Basralı ve Küfeli Arap ailesini yerleştirmiş olmasıdır.
Onun valiliği döneminde Horasan ve Toharistan'ın büyük bir bölümü Müslümanların eline geçti. E, Maverannehir'e ise ilk ciddi seferler onun oğlu Ubeydullah tarafından gerçekleştirildi. Ziyad bin Ebihi ölünce altı yüz yetmiş üçte Muaviye tarafından oğlu Ubeydullah Horasan valiliğine tayin edildi. Ubeydullah'ın ilk faaliyeti yirmi dört bin askerle beraber Buhara'ya gitmek oldu. Bu sırada Buhara Türk asıllı Kabaç Hatun tarafından idare ediliyordu. Kocası Şad unvanını taşıyan bir Türk hükümdar idi. Ancak onun ölümünden sonra Kabaç Hatun küçük yaştaki, yani henüz birkaç aylık oğlunun yerine yönetimi kendisi üstlendi. Ubeydullah'ın gelmesi üzerine Kabaç Hatun civardaki yöneticilerden yardım istedi ve beklediği yardımı da aldı. E, fakat buna rağmen e, Araplar karşısında başarılı olamadılar ve bir anlaşma yapıldı Ubeydullah ile. E, yapılan anlaşmanın ardından Ubeydullah buradan e, iki bin okçuyu da yanına alarak Basra'ya döndü. Ubeydullah e, bu askerleri e, orduya kattı. Yani Basra'da e, kendi birlik birlikleri içerisine kattı e, ve onların yerleştirildiği Basra'daki bu sokağa da e, Buharalılar Sokağı denildi. E, Ubay, Ubeydullah bölgede başarılı e, faaliyetlerde bulunmasına rağmen Kerbela'da e, Hazreti Hüseyin'i öldürmesinden dolayı e, raviler tarafından onun bu faaliyetleri neredeyse e, pek zikredilmemiştir. Ubeydullah'ın ardından Hazreti Osman'ın oğlu Said Horasan e, valiliğine atandı ve e, onun da ilk icraatlarından biri Buhara üzerine yürümek oldu. Çünkü Ubeydullah zamanında e, yapılan anlaşma gereğince e, ödenmesi gereken vergi ödenmemişti. E, Said'in harekete geçmesi üzerine Kabaç Hatun yine etraftan e, yardım talebinde bulundu ve yine istediği yardımları aldı. E, fakat e, <clears throat> Said karşısında yine başarılı olunamadı ve bir anlaşma yapıldı. E, bu anlaşmanın maddelerinden birine göre Said Semerkant'a sefere giderken e, yanında seksen e, Buharalı asilzadeyi de götürecek. Ancak dönüşte onları serbest bırakacaktı. Anlaşmanın yapılmasından sonra e, Semerkant'a gitti ve burada da bir anlaşma yaptıktan sonra e, geri döndü. Fakat e, söz verdiği gibi e, bu asilzadeleri serbest bırakmadı ve Medine'ye gitti onlarla beraber. E, Kabaç Hatun'un e, isteklerine rağmen onları serbest bırakmadı. Ancak e, bu tutumunu, daha doğrusu onları, bu asilzadeleri köle gibi kullanmasından dolayı e, bunun bedelini canıyla ödedi. Çünkü bu asilzadeler bu muameleye daha fazla e, dayanamadılar ve Said'i öldürdüler.
E, Halife Yezid bin Muaviye, e, Said'in öldürülmesinden sonra e, Ubeydullah'ın kardeşi Selm bin Ziyad'ı vali olarak atadı. E, Said öldürülmüştü fakat Buharalı asilzadelere yaptıkları yüzünden e, Maverannehir'de Emevilere karşı bir tepki ortaya çıkmıştı. E, Selm e, büyük bir ordu hazırlayarak Buhara üzerine yürüdü. Bunun üzerine Kabaç Hatun e, Semerkant Tarhun'una haber göndererek ondan yardım istedi. E, bu yardımın karşılığında kendisiyle, kendisiyle evleneceğini ve e, yönetimi ona devredeceğini e, söylemişti. Bunun üzerine Semerkant Tarhun'u Buhara'nın e, yardımına geldi. Fakat e, Buhara dışında meydana gelen savaşı e, Emevi ordusu kazandı. Ve bu savaşta e, Semerkant Tarhun'u hayatını kaybetti. E, Selm bin Ziyad da e, Semerkant'a doğru hareket etti. Halife Yezid döneminde Kerbela'da e, Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi Müslümanlar arasında büyük bir ayrılığa ve mücadeleye sebep oldu. E, Kerbela'nın ardından Abdullah bin Zübeyir Mekke'de gizlice halifelik biatı almaya başlamıştı. Müslümanlar arasındaki bu çekişme öyle bir boyuta ulaşmıştı ki Mekke kuşatması sırasında Kabe'nin binası dahi hasar almıştı. Yezid'in altı yüz seksen üçte ölmesinden sonra da e, iç karışıklıklar devam etti ve bu durum Horasan'a da sirayet etti. E, başlangıçta bütün Horasanlılar e, Vali Selm bin Ziyad'a yeni halife seçilinceye kadar e, biat ettiler ancak e, bir süre sonra onu terk ettiler. E, ve bu bölgenin kontrolü e, Kays kabilesi reisi Abdullah bin Hazım'ın eline geçti. E, fakat e, kendisi yeni seç yeni halife seçilen e, yeni halife olan Abdülmelik'e itaat etmek istemedi ve isyan etti. E, dolayısıyla altı yüz doksan bir yılında da idam edildi. E, altı yüz seksen dört yılında Abdullah bin Zübeyir Mekke'de e, Emevilere karşı açıkça isyanını ilan etti ve Irak'la Horasan'dan da kendisine bir destek buldu. E, Zübeyir'in halifeliğini ilan etmesi İslam dünyasında bir iç çekişmeyi başlattığı gibi Horasan'da da yaklaşık yirmi yıl kadar sürecek bir kargaşaya da sebep oldu. E, aynı zamanda zaten e, bölgenin halkı Emevilerin bu zulmünden de e, bıkmış durumdalardı. E, fakat Arapların bölgeye iyice yerleşmiş olmalarından dolayı e, buranın yöneticileri e, tam anlamıyla bağımsızlıklarını elde et, edemediler. Haccac-ı Zalim yani Zalim Haccac olarak bilinen ünlü Haccac bin Yusuf Basra valisi olunca Mühelleb bin Ebi Sufra'yı <clears throat> valiliğe tayin etti. Mühelleb Huttal bölgesine giderek Kiş'i ele geçirdi fakat e, daha ileriye gidemedi. E, bunun nedeni ise e, Abdurrahman bin Muhammed el-Eşas adındaki kumandanın Horasan'da Haccac'a isyan etmesidir.
Haccac bir Emevi birliğinin Horasan'da Türkler tarafından e, katledilmesi üzerine Türklerden intikam alınması amacıyla bölgeye bir ordu gönderdi. E, fakat Abdurrahman'la e, askerleri arasında zaman içerisinde e, anlaşmazlık baş gösterince bu komutanını e, görevden almak istedi. E, fakat Abdurrahman e, bunu kabul etmeyerek Haccac'a isyan etti. Hatta Horasan ve Horasan'da bazı yerleri ele geçirerek buraya e, yöneticiler de tayin etti. Fakat daha sonra e, mağlup oldu Haccac'ın orduları tarafından. E, Abdurrahman e, eski efendisinin eline esir düşmektense e, intihar etmeyi tercih etti ve böylece e, Emevi saltanatını sarsan bir isyan daha e, böylelikle sona ermiş oldu. En nihayetinde yedi yüz beş senesinde sadece Haccac'a e, son derece sadık olan ve tarafsız bir kabileye mensup olan Kuteybe bin Müslim Horasan valisi tayin edildi. Kuteybe e, kendini Irak ve Rey valiliklerinde de zaten ispat etmişti. E, kendisi yedi yüz beş tarihinden itibaren Ceyhun'un kuzeyinde fetih hareketleriyle meşgul olurken bu sırada e, Göktürklerle Türgişler arasında amansız bir mücadele yaşanıyordu. E, çünkü bunun sebebi neydi? E, Türgişlerin, e, Göktürklerin yardımıyla kurulan Türgişlerin Çin ile işbirliği yapması Kapgan Kağan'ın e, tepkisine neden olmuştu. E, nitekim Bolçu Savaşı'nda Türgişler ağır bir e, yenilgiye uğratıldılar. Daha sonra birkaç defa daha e, Türgişler üzerine <coughs> sefer yapıldı ve kağanlarını kaybettiler Türgişler Göktürklerle yaptıkları mücadelelerde. Ee, en son e, darbeyi de tekrar yedi yüz on beş senesinde Kapgan Kağan vurdu. Yine ağır bir darbe aldılar Türgişler. Ee, sonuç olarak e, Türgişler Göktürklerden e, ağır bir darbe yediler ve bu nedenle de e, Arapların faaliyetleriyle ilgilenemediler. E, şayet Soğdiana'nın, Soğutluların direnişi büyük bir Türk kuvvetiyle desteklenmiş olsaydı e, muhtemelen e, Kuteybe'nin böyle büyük bir başarılar elde etmesi söz konusu olamayacaktı. Kuteybe'nin ilk işi Aşağı Toharistan isyanını bastırmak oldu. E, yedi yüz beş senesinde Belh'e gitti ve şehir teslim oldu. E, Kuteybe e, Akhunlu Nizek Tarhan'la da anlaşma yaptı ve Nizek Tarhan'ı kendi tarafına çekmeyi başardı. Ve daha sonra Buhara'ya ilerledi. E, bu sıralarda Buhara karışıktı. E, Kabaç Hatun hala yönetimdeydi oğluna vekaleten. Ancak e, şehrin bazı önde gelenleri e, yönetimi ele geçirmek istiyorlardı. Yani dolayısıyla Buhara'da Bir iç siyasi çekişme e, yaşanıyordu. İki aylık bir kuşatmanın ardından Beykent Kuteybe ile anlaşma yaptı. E, fakat Kuteybe buradan e, ayrıldıktan sonra e, şehirde isyan çıktı. E, bunun üzerine Kuteybe e, ağır bir intikam aldı bu bölgede. E, eli silah tutan herkesi kılıçtan herkesi öldürdü. Kadınları ve çocukları esir aldı ve zenginliğiyle ünlü olan bu şehir e, talan edildi. Başlangıçta e, Kuteybe ile anlaşmış olan Nizek Tarhan, Arap hakimiyeti Horasan'da güç kazanırsa bağımsızlıklarını bir daha geri kazanamayacaklarını artık anlamıştı. E, bu nedenle Aşağı Toharistan'a e, kaçarak e, buradaki hükümdarları e, toplu bir isyana teşvik etmeye çalıştı. E, burada Bel, Belh, Merv, Talekan, Faryab ve Cüzcan hükümdarlarıyla haberleşti ve bir isyan hareketini başlatmaya çalıştı. Fakat e, onun bu planı tutmadı. Çünkü Kuteybe çok hızlıca hareket etti ve e, hükümdarlar, bölgedeki hükümdarlar tek tek e, Kuteybe'ye itaatlerini sundular. E, dolayısıyla Nizek Tarhan yalnız kaldı ve en sonunda da e, ele geçirilerek ele geçirilerek öldürüldü. E, bir bilgiye göre e, Kuteybe aslında e, Nizek Tarhan'ı öldürmek iste-, istememiş, yani onu affetmek istemiş. Fakat e, Umumi Vali, Irak Umumi Valisi Haccac buna karşı çıkarak e, bizzat e, onun öldürülme emrini kendisi vermiştir. E, Kuteybe, Soğdiana'nın en önemli kenti Semerkant'a da saldırdı. Çünkü hamisi olduğu Tarhun koltuğundan indirilmiş ve e, Gurek adında birisi e, yönetime geçmişti. E, yedi yüz on iki senesinde e, şehir e, teslim oldu ve Buhara'ya olduğu gibi Semerkant'a da Araplar yerleştirildi. E, ilerleyen yıllarda Toharistan ve Ma-, ve Maverannehr'de Maverannehr halkı isyan edip Araplara baş kaldırdıkları zaman Semerkant'ta böyle bir hareketin olmamasının nedeni de bu olacaktır. Kuteybe, Hocent ile Kaşan'ı da aldıktan sonra Taşkent'e ilerledi ve, e, burayı da ele geçirdi. Harezm'in ele geçirilmesi için ele geçirilmesi ise son derece kolay olmuştu ve buranın hakimi Cangan, e, kardeşiyle iktidar mücadelesi içerisindeydi, e, ve koltuğunu koruyabilmek için Kuteybe'den yardım istedi. Nitekim Cangan Kuteybe'nin yardımıyla, e, koltuğunu kurtarmayı başardı, yönetimde kaldı. E, fakat, e, onu hain olarak gören, e, halkı tarafından bu sefer öldürüldü. Bu yaşanan gelişmeler aslında, e, Kuteybe'nin işine de yaradı. Çünkü bu olayların akabinde, e, kendi kardeşlerinden birini buraya vali olarak atadı ve böylece Harezm kolay bir şekilde Emevilerin yönetimine bağlanmış oldu.
Önce Haccac'ın ve ardından e, Halife Velid'in peş peşe ölümleri Kuteybe için sonun başlangıcı oldu. Çünkü Haccac ile araları olmayan Ömer bin Abdülaziz halife olmuştu. Kuteybe'nin Haccac'ın e, has adamlarından biri olmasından dolayı halife e, Kuteybe'ye güvenmiyordu. E, dolayısıyla iki taraf arasında bir güvensizlik ve soğukluk, gerginlik söz konusuydu. En sonunda Kuteybe halifeye isyan etti ancak e, bir müddet sonra öldürüldü. Kendi askerleri tarafından öldürüldü. Onun döneminde Araplar Maverannehir kentlerini ele geçirdiler. Ee, kuzeyde Taşkent'e ve doğuda da Fergana'ya e, kadar ulaştılar. Yani bu demek değildir ki e, Kuteybe evet çok büyük bir komutandı. E, onun zamanında e, fetihler bir hayli artmıştı. Ancak e, Türkistan'ın fethedildiği anlamına gelmemektedir. Bahsettiğimiz bu bölgeler işte Fergana, e, güney kesimini oluşturmaktadır, denk gelmektedir. E, Maverannehir hükümdarları e, Arapları sıradan yağmacılar yağmacılar olarak e, görmeye o kadar alışmışlardı ki bağımsızlıklarını kaybettiklerini anlayana kadar epey bir e, zaman geçmişti. Onlara karşı koyabilecek bir e, siyasi güç bulunmadığı için, özellikle bir Türk gücü bulunmadığı için e, bir süre bu duruma e, katlanmak zorunda kaldılar ya da hiçbir şey yapamadılar. E, fakat Türgişlerle beraber bu durum değişmeye başlayacaktır. E, Türgişler e, Sulu Kağan'ın yönetimi altında yeni bir devlet kurdular ve e, böylece Maverannehir hükümdarları Araplardan kurtulmak için e, Türgişleri bir kurtarıcı olarak görmeye başlayacaklardır ve böylece e, Türgiş ve Türgiş Arap mücadeleleri dönemi başlayacaktır.